Burada yönetememezlik söz konusudur. Ben bir inşaat mühendisi olarak bunu aklım almıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, mevcut Büyükşehir Belediye yönetimini hedef aldı.
Burada bulunduğumuz noktada deniz sol tarafımızda, Karadeniz sağ tarafımızda, elli metre yukarımızda aşırı yağmurlarda araçlar sel su içerisinde yüzüyor ve elli metre solundaki Karadeniz'e bu su aktarılamıyorsa burada beceriksizlik söz konusudur. Burada yönetememezlik söz konusudur. Ben bir inşaat mühendisi olarak bunu aklım almıyor. Yani elli metre mesafede suyu denize gönderememek için farklı beceriler gerekiyor. Hiçbir şeyi yapmamış olmak yetmiyor. Temizlikleri bile yapmadılar yağmur suyu kanallarının.
Samsun'un sel sorunlarına değinerek beceriksizlik vurgusu yapan Öncü şunları söyledi.
Büyükşehir Belediye Başkanı sel su baskınlarından sonra sarı çizmeleri, sarı yağmurluğu giyip şemsiyeyi kafasına tutturarak geçmiş olsun hemşerim, yaralar sarılacaktır demek değil Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevi. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevi bir dahaki bir dahaki yağmurda o sel ve su baskınlarının tekrar yaşanmaması için tedbir almak, proje üretmek ve o projeleri hayata geçirmektir. Bunları biz yapacağız.
Öncü, Samsun'un tüm sorunlarına çözüm bulacağını belirterek vatandaşlardan güven istedi.
Yerel yönetim seçimleri öncesinde iktidar partileri tarafından geçmişte de örnekleri var. Bizim partimizin belediye başkan adaylarını seçmez iseniz hizmet gelmez, kaynak gelmez, para gelmez, mağdur olursunuz edebiyatı yapılıyor. Belediye gelirlerinin hangi esaslarla belediyelere aktarılacağı bellidir. Hangi partinin, hangi adayın belediye başkanı olduğuna bağlı bir durum değildir bu. Nüfusa bağlıdır. Bizim yönettiğimiz Büyükşehir Belediyesi'nde her ilçe, her mahalle hakkını alacak. Muhtarlarımız kapıda bir kamyon mıcır, iki kamyon kum için belediye başkanının kapısında dolaşmayacak. Biz onların ayağına gideceğiz. Kuracağımız online sistemlerle ihtiyaçlarını anında iletecekler. Göndereceğimiz ekiplerle, çok uygulamalarla çok kısa sürede problemlerini çözeceğiz. Bize inansınlar, bize güvensinler. Tekrar söylüyorum, biz kazanırsak Samsun kazanacak, biz kazanırsak herkes kazanacak.
Projelerine değinen Başkan adayı Öncü, dar gelirli ailelerin çocuklarına yeterli miktarda burs verileceğini ve birçok çevre ilde Samsun öğrenci yurtları açılacağını belirtti.
Yeterli ve sürekli miktarda burs vereceğiz. Onları mağdur etmeyeceğiz. Aileleri bize güvensin. Yurtlar yapacağız. Bu işleri Büyükşehir Belediyesi bugüne kadar kendine iş edinmemiş. Tarıma vereceğimiz desteklerle hayat pahalılığıyla mücadele etmiş olacağız. Üreticiyi destekleyeceğiz. Direkt üreticiden tüketiciye ulaşım hatları kuracağız. Soğuk zincirler, depolar, halk pazarları. Pazar yerlerimizin durumu malum. Çağdaş normlara getireceğiz. Pazarcı esnafını da, alışveriş eden insanları da. Yani Samsun'a yakışmayan görüntüleri çağdaş normlara getireceğiz. En borçlu, kamu borcu en yüksek olan belediye Samsun Büyükşehir Belediyesi.
Ve bu para kimsenin gözünden kaçmasın, faizli bir borç. Ve bu para gereği gibi hele hele sosyal ihtiyaçlar için asla kullanılmamıştır. İki ay sonra seçim var, yeni bir borçlanma yetkisi alınmıştır. Bunu doğru bulmuyorum, bunu etik de bulmuyorum. Bunu yeni seçilecek belediye başkanının yapması, yönetmesi gereken bir iş olarak görüyorum. Ve göreve geldiğimizde ertesi gün devraldığımız Samsun Büyükşehir Belediyesi bütçesini görünür yerlere, belediyenin duvarlarına asacağız.